Römorkumuz hayırlı olsun. on iki metre, üç dingil. Çoklu roller sistem. Lena Yatçılığa gidiyor. Lena Yatçılık dokuz seksen ile on üç metre arasında kullanacaklar. beş bin beş yüz kilo taşıma kapasiteli. Çoklu roller sistem, gırtlak dolu bir römork. Kırmızı hortumlar fren hortumlarının yanındaki flusher sistemdir. Fren yıkama sistemleridir. Römorkumuz bahsettiğimiz gibi birinci sınıf kalitedir. Yük römorkudur. Hayırlı olsun diyoruz. Tamamen sıcak daldırma galvanizli römorkumuz. Bir adet marin sandığı vardır. üç bin altı yüz libre, dört kademe, şanzımanlı ve balatalı çekmeli vincine sahiptir. Orefol yansıtıcı reflektiflere sahiptir. Birinci sınıfta marindir. Ayrıca logolarımız da, etiketlerimiz de reflektiftir. Römorkumuz komple çelik kasa, üzeri sıcak daldırma galvanizdir. yetmiş iki roller'dır. Orta destek ve omurga destekleri için koyduğumuz takoz, e, rollerlar sekiz adettir. Römorkumuzu uğurluyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Coss Römork, kalitenin ve güvenin adresi.